Şeye bile atlamıyor ya. Çok enteresan.
Buranın barı da garip.
İşler önünde de şeyi kapatmışlar. Asfalt yapmışlar. Arabayla çıkamıyorsun.
Arabayla evet. Kenara koyup yürümen lazım abi.
Aha.
O büyük bir şey ya.
Var mı?
Oraya attık. Ta nerede oynadı ya.
Bakalım bakalım şeyleri. Abi. Sen o tarafta değilsin değil mi?
Yok yok abi sen şey yap. Ben dipten çekiyorum.
Aşağı baksana sağ orada bu.
Balığın ne olduğunu bir çözebilsek.
Ya istavrit ya zargana, başka bir şey olamaz. Aha dibine kadar geldi.
Gelsin bakalım. Bir kere böyle geldik buraya 1-2 ay önce. Nasıl oynuyor? Aynı bu şekilde ne atsak almıyor. Baraküdaymış.
<laughs>
En son gördük balığı.
Bazen geliyor etrafında geziniyor.
Aldım.
Oldu mu?
Ufak bir şey geliyor abi. Bıraktım ya. Yo geliyor. Gel bakalım nesin sen. Bu balığın ne işi var burada ya?
Yapışkan.
He. Şöyle bakın arkadaşlar. İlk defa tuttum. Dur.
Hadi güle güle. Renklerin güzelliğine bakar mısın? Arkadaşlar bakın tam ileride bir sürü var. Yine büyük ihtimal %99 tral sürüsü. Ama uzak mesafe, yani şimdi atıp onu uzaklaştırmak istemiyorum. Biraz daha bana yaklaşmasını bekliyorum. Biraz daha yaklaştığı anda herhalde attığımızda balık biner. Hadi gel biraz daha. Gel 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 gel. Yaklaş biraz ya. Deneyeceğim. Aldım.
Hadi bakalım inşallah.
Oo. Kestirmezsek.
Hadi bakalım.
Zargana değil mi bu ya?
Jikle mi aldı?
Jikle abi.
Çok güzel.
Arkadaşlar bir şey aldık. Zargana diyorum ama hiç zargana gibi de değil. Zargana olsa atlardı şimdiye. Abi bu
Lütfe de olabilir.
liça da olabilir aynen. Balığı bir görelim. Sağ yapıyor. Zargana mı ya?
Zargana.
Büyük o zaman. Aynen zargana galiba. Gel böyle. Yok ya, zargana değil bu. Tral.
Tral mi? Demin de bir şey almıyor dediğin ne oluyor demin?
Tral abi, tral.
Demek ki belki de tral sürüsü bunlar.
Aynen olabilir. Oh, sonunda aldık be. Çok güzel, çok güzel bir boy. Arkadaşlar. Kilo var. Şöyle. Ben de. Abi jig varsa jig at direkt.
Benim takım misine kalın. Gitmiyor ileriye.
Gelir o ya.
Şu arkaya deneyeceğim ya.
Sonunda ya, şükür. Benim jigin iğnesi de iyice eskimiş artık. Alt üçlü kanca kırıldı arkadaşlar. İki tane kaldı. Şöyle bakın göstereyim. Kilosu var. Çok güzel boy. Sürü gelmişti. Direkt atar atmaz yapıştı zaten. Haydi bir daha. Yetişmiyor ama şöyle hızlı hızlı çekeceğim. Dikkatini çekebilir miyim? Yok. Balık ileride arkadaşlar. Daha önce ilk başladığım zamanlar ben burada bir tane güzel bir tral yakalamıştım. <clears throat> Jikle ya da karidesle tam hatırlamıyorum ama jikleydi, büyük ihtimal dipten gelmişti. O zaman kepçe falan yok tabi. Balığı çıkartamıyoruz. Kenara doğru yürüdüm, yürüdüm, yürüdüm. Karaya doğru çıkıyorum artık. Karada çıkartacağım balığı. Kepçe olmadığı için tam karaya yaklaşırken balığı kaçırdık. Ondan sonra da zaten kepçe almıştım. Yine aynı buradaydı. Şimdi kepçe olunca direkt balığı aldık. Kepçenin faydaları yani arkadaşlar. <clears throat> O kaçırdığım trali de şuraya koyarım videosunu. Oradan izleyebilirsiniz. Şimdi atışlarımı yapıyorum ben ama balık çok ileride. Yakında değil. Şöyle bir atış daha yapayım. Uzak mesafeye de atıyoruz ama balık bayağı ileride. Kenara yanaşmıyor nedense. Şöyle bir daha atalım.
Dibe indirip dipten çekiyorum. Bir tane çok sağlam bir şey kaçırdım. Bu aralar balık tutamıyoruz yani. Balığı yakalıyoruz ama kaçırıyoruz balığı. Geçen de çok sağlam bir şey kaçırmıştım Pandora Junior karides'te. <clears throat> Hatta izlediniz zaten. Bayağı bir sağlamdı. Şimdi sahte küçük olduğu için bu şekilde iki kere tasma attım ama yine güvenemedim. Bir tasma daha attım. Artık dördüncü tasmada balık liderden kestirdi. İşte kestirmemesi için tasma atıyordum ben ama planladığımız gibi olmadı tabi. Ama çok sağlam bir balıktı arkadaşlar. Yani büyük ihtimal liçaydı ya da kofana da olabilir. Direkt kesmiş zaten lideri. <clears throat> Evet, bunu çekeyim bir daha atayım. Ondan sonra da avımızı burada sonlandıralım diyorum. Son atış artık bu. <clears throat> Sesim biraz kötü geliyor olabilir ama boğazıma bir şey oldu. Ne olduğunu ben de anlamadım. <clears throat> Son atışımızı yaptık. Bugün ne oldu? Şöyle bir özet geçelim. Normalde sabah kalktım, başka bir yere gittim. Buradan yaklaşık 15-20 kilometre ileride. <clears throat> Orada atışlarımızı yaptık ama hiçbir şey yoktu. Zaten orası yani çok değişik bir mera ya. Hani oldu mu çok sağlam balık oluyor. Ama olmadı mı da olmuyor. Yani bir kere oluyor, atıyorum 2-3 hafta hiçbir şey yok. Biz yine o ana denk geldik herhalde. Sonra oradan kalktım buraya geldim. Buraya bayağıdır gelmiyordum. İşte atışlarımıza başladık. Bir tane sağlam bir şey bindirdim, kaçırdım. Ondan önce neydi? Kılavuz balığı yakaladım. İlk defa yakaladım onu. Onu bıraktık. Sonra işte bir iki kere daha böyle vuruş aldım sağlam. Onları da alamadık. En son artık ben ödümü aldım. En son artık böyle oynak oldu. Tam böyle oynağın yanına doğru attım. Atar atmaz yapıştı zaten. O da tral oynaymış. Şöyle bakın. Gel buraya. Çok güzel bir boy tral. Bayağıdır tutmuyordum bunu. Bunu artık güzelce bir ızgara yapar yeriz. Ben avı sonlandırıyorum arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Umarım keyifli, eğlenceli bir video olmuştur. Bir sonraki av videosunda görüşmek üzere. Herkese rast gelsin. Kanala abone değilseniz de lütfen abone olalım. Bildirimleri açarsanız da videoyu paylaştığımda direkt size bildirim gelir ve izleyebilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Herkese rast gelsin.